Yanılmışlardı. Türkler geri çekilmiyordu. Aksine mevzilerini savunuyorlardı. Hem de inatla. Mehmetçiğin verdiği mücadele olağanüstüydü. Türkler tarihi yeniden yazıyorlardı. Onbaşı Hasan sürüne sürüne zar zor Mehmet Yüzbaşı'nın yanına gelebilmişti. Yoğun ateş altındaydılar. İkisi de çaresizce birbirine baktı, cephaneleri bitmişti. Durum iyiye gitmiyordu. Oysa tepenin kaderi onların elindeydi. Bu tepe ne pahasına olursa olsun teslim edilmemeliydi. Süngü hücumu son çareleriydi. Yüzbaşı Mehmet cebinden yarısı yırtılmış bir fotoğraf çıkardı. Karısı ve çocuklarının gülümseyen yüzlerine son kez baktı, hasretle öptü. Birden o yaralı bedeninden beklenmeyen bir çeviklikle ayağa fırlayarak askerlerine son emrini verdi. Arslanlarım, beni izleyin, hücum. Bu emirle hep birlikte siperlerinden fırladılar. Şehadet mertebesine ilk erişen Yüzbaşı Mehmet oldu. Komutanlarının ölümü erleri bir an bile duraklatmamıştı. Allah Allah nidalarıyla siperden çıkıp düşmanın üzerine atılıyorlardı. Yarım saat sonra tepe düşmandan temizlenmişti. İşte Sakarya Savaşı, Mehmet Yüzbaşı gibi pek çok subayımızın ön saflarda vatan uğruna canını hiç tereddüt etmeden feda ettiği bir savaştır. Bu durum pek tabii erlerin olduğu kadar subay zayiatını da bir hayli arttırmıştı. Savaştan sonra 19 Eylül 1921 tarihinde yaptığı konuşmada Mustafa Kemal, subaylarına ölüme karşı gösterdikleri aldırmazlık ve sayısız kahramanlıkları için, askerlerine ise hiçbir korkunun yıldıramadığı gayretleri için teşekkür ettiğini söyleyecektir.